Çiftlik T V kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Evet, maşallah. Civcivlerimiz hızla büyüyor. Yemlerini, sularını verdim arkadaşlar. Sularına vitamin kattım. Bir de buradaki civcivlerimiz tabi büyüdükçe yerlerine artık sığmaz oluyorlar. O yüzden ikiye böldüm. Diğer civcivlerimize de bir bakalım. Evet, buraya Brahma yavrularımızı koydum. Ee, Gold Brahma, Dark Brahma, Black Mottled Brahma ve Lemon Brahma. Bir de e, Light Brahmalarımız var. Korkma. Maşallah. Bir önceki çıkım, bir önceki e, Lemon Brahma ve Light Brahmalarımız da büyüyor. Maşallah. Deme kızım. Burada da Silver Wyandotte, Black Mottled Cüce Cochin, İspenç. Evet, bu yavrularımız var. Bunları da kümese taşıyacağım zaten. Ee, o yüzden artık burada son günleri. Ee, bir kümesimi boşalttım. Buraya koyacağım. Bu alttaki iki kafes kümese gidecek arkadaşlar. Hemen burada da tavuğumuzun çıkardığı civcivler var. Evet, Gold Brahma'mızın altındaki yavrular çıktı. Bakın, Splash Wyandott'umuz. Maşallah. Evet arkadaşlar, birazdan düvelerimize de yemlerini vereceğiz. Onlar da acıkmış. Birkaç tane hayvan aldık arkadaşlar. Onları da sürümüze ekledik. Sayımız biraz daha arttı. Deme kızım. Evet, bu şekilde onların da yemlerini verelim. Bekletmeyelim. Evet arkadaşlar, düvelerimize de yemlerini verdim.
Pamuk tohumu küspesi yirmi protein arkadaşlar. Ee, ve besi yemi veriyorum. O da on dört protein, iki bin dört yüz enerji. Bu şekilde. Hadi bakalım yiyin siz. Duman. Merhaba oğlum. Lady. Kızım. Evet arkadaşlar, Lady'miz de gebe. Yani birkaç gün sonra yavrularını doğuracak. Değil mi kızım? Evet. Göğsünü de bayağı bir saldı. Yeri de hazır. Değil mi kızım? Lady. Evet. Karnı bayağı bir şiş. Ee, kaç yavru var? Ee, bakalım. Lady'miz kaç yavru yapacak? Değil mi kızım? Senin yavruların mı olacak? Anne mi olacaksın? Aferin kızım. Aferin Lady. Evet arkadaşlar, yani e, şu birkaç gündür e, göğüs bölgesi bayağı bir indi. Yani süt doğmaya başladı. E, ırkına göre değişmekle birlikte köpekler elli altı ile altmış beş gün aralığında yavru vermekte. Gebelik süresi yaklaşık olarak iki ay civarı. E, köpeğimizin de birkaç günü kaldı. İnşallah sağlıklı yavrular verir. Bakalım. Değil mi kızım? Aferin. Yeni gurk tavuklarımız var arkadaşlar. Bakın burada bir light brahmamız yatıyor. Aferin sana. Burada bir cüce koşinimiz. Burada bir black motlet cüce koşinimiz daha. Maşallah size. Bir buğday cüce koşin. Burada arkadaşlar bir cüce koşinimiz daha var.
Burada Gold Brahma vardı arkadaşlar. Onun yavrularını gösterdim videonun başında. O yavrularımızı kafese aldım ve tavuğumuzu da kümesine tekrar koydum. Burada da bir splash viyandotumuz e, kuluçkaya yattı. Bir jokoşin ve bu splash viyandotun altında şu anda yumurta bir tane var. Henüz daha yatırmadım. Dün yattılar arkadaşlar. Buradaki kafese bölmeye yeni aldım. Ee, o yüzden şu anda da yumurtayı sahiplendiğini görüyorum. Altına çıkmasını istediğim yumurtaları koyacağım. Burada da bir Gold Brahma'mız vardı. Onun da yavrularını aldım. Ee, arkadaşlar Splash Viyandotumuzun burnunda bakın bir e, koruyucu bir plastik var. O hangi amaçla kullanılıyor? Neden tak? Onu da daha sonraki videolarımda sizlerle paylaşırım. Burada da bir Gold Brahma'mız var. Ee, arkadaşlar bu Gold Brahma pek e, verimli olmadı. Sürekli yumurtalarını kırdı. Yani normalde kuluçkadaki tavuk bu şekilde yatar. Çok fazla yerinden kalkmaz. Ama bu tavuğumuz ben ne zaman girsem hemen ayaklanıyor. Ve o sırada da yavru, yumurtalarını kırıyor. Çok verimli olmadı. Günü gelince zaten e, kümesine koyacağım. Burada da bir buğdaycı jokoşinimiz var. Değil mi kızım? Aferin sana. Dark Brahma'mızın da günü yaklaştı arkadaşlar. O da burada yatıyor. Bir köy tavuğumuz da kuluçkada burada yatmakta. Evet arkadaşlar, yeni yatan e, tavuklarımızla birlikte kuluçkadaki tavuklarımız bu şekilde. Evet, bu kümes karışık kümesti. Yani fazla tavukların ve horozların bulunduğu kümesimiz. Onlar da dışarıyı özlemiş. Hadi bakalım. Bakın bazılarını bir iki mavi yumurtacıyı yeni koydum kümesine. Ee, bu kümese yeni ekledim, o yüzden nereye yumurtlayacağını daha tam bilmiyor. Burada da bir tane tavuğumuz yumurta yapmış. Maviciler de genellikle buraya yumurtluyor arkadaşlar. Evet, düvelerimiz yemlerini yemiş. Sadece danamızın önünde biraz kalmış. Şimdi samanlarını açacağım. Samanlarını da yiyecekler. Ondan sonra sularını içip yatarlar, dinlenirler.
Evet, afiyet olsun bakalım. Samanımızı da açtık. Yeşil paket açtım arkadaşlar. İki paket açtım hayvanlarıma. Evet arkadaşlar, onlar samanını yesin, iyice karınlarını doyursunlar. Sonrasında e, su hatılını doldurur, hayvanlarımızı sularız. Haydi bakalım su içmeye. Evet, susayan koştu geldi. Bakın orada iki, dört, beş hayvanımız da daha susamamış diyecektim. Bir tanesi daha geliyor. Şimdi suyunu içen geri kalanını yemeye gidecek. Evet, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.